Boran'ın ölmemesi bütün Uzak Şehir seyircilerine şok olurken Cihan'ın artık ne yapacağı da büyük bir merak konusu. Önceki videomda Mine'nin bu bölümde Sadakat tarafından öldürtüleceğini söylemiştim. Fakat Sadakat'in bizzat kendisi Mine'yi vurunca açıkçası herkes için şok oldu. Çünkü bu zamana kadar herkes Boran'ın ölümünden dolayı Ecmel'e katil dese de yeni bölümde Boran'ın yaşaması bütün işleri karıştırdı. En başta Sadakat artık kendisi bir katil ve herkes Şahin'e
Katilin oğlu derken.
artık ibre tersine döndü. Videoyu beğenip kanalıma abone olduysanız gelin yeni bölümde neler olacak incelemeye devam edelim. Öncelikle bölümün en şok edici kısmıyla başlayalım. Hatırlarsanız ilk bölümde Boran'ın cenazesi konağa gelmişti ve Nare cenaze açıldığında bayılmıştı. Aynı şekilde Sadakat de oğlunun cenazesini gördüğünde ağlamaya başlamıştı. Bunun yanında Cihan'ın Boran'ın cenazesini gasilhaneye götürüp yıkadığına dair bir konuşma sahnesi bile vardı. Bu yüzden Boran'ın geri gelmesi izleyicilere saçma gelse de bence burada iki ihtimal var. İlk ihtimal bu Ecmel'in bir oyunu olabilir. Yani Boran aslında yaşasa bile birileri Boran'ın öldüğüne Alboraları inandırdıktan sonra cesedi farklı bir cesetle değiştirerek yerine ilk defa geçen bölümde gördüğümüz Emel'in kocasını koymuş olabilir. Çünkü bu bölümde gördüğümüz gibi Emel mezarda yatanın Boran olmadığını söylüyordu. Aynı zamanda kendisi de Kanada'dan geldiği için muhtemelen bu planlanmış bir oyundu ve Emel de bu oyunun bir parçası olmak zorunda bırakıldı. Diğer ihtimal ise Boran'ın ikiz kardeşinin olması ihtimali. Fakat ben bu ihtimali çok zor görüyorum. Çünkü böyle bir şey olsaydı en başta Sadakat buna göre tavır sergilerdi. Fakat belki de Sadakat'in herkesten sakladığı böyle bir sır da olabilir. Yine de bu ihtimal bence oldukça zayıf. Bu yüzden en mantıklı ihtimal bütün olanların aslında bir oyunun parçası olması. Peki Cihan bundan sonra ne yapacak? Fragmanda da gördüğümüz üzere Cihan, Boran'ın yaşadığını gördükten sonra Alya ile ilişkisini bitirmek istiyor. Yeni bölümde muhtemelen Cihan'la Alya'nın ilişki çatışmasını izleyeceğiz. Yani Mine'nin ölümüyle Alya ile Cihan'ın birlikte olması beklenirken Boran'ın gelişiyle Alya ile Cihan aşkı daha da zor bir duruma girecek. Fragmanda Alya Cihan'a ben senin için bütün dünyayı karşıma alırım demiştin diyor. Cihan dünyayı karşısına alacak olsa da Boran'ı karşısına alamayacak. Bu yüzden bölüm boyunca Alya, Cihan'ın ayrılmak isteme sebebini anlamaya çalışırken bölüm sonunda muhtemelen Boran'ın yaşadığını görmüş olacak ve kendisi de ne yapacağını bilemeyecek. Peki Ecmel gerçekleri öğrenebilecek mi?
Bu bölümde Nare, Şahin'in kendine olan güvenini boşa çıkardı ve Mine'nin Ecmel'le buluşacağını söyleyerek aslında Mine'nin de ölümüne sebep oldu. Şahin bu olaydan sonra artık her şeye çok daha fazla şüpheyle yaklaşarak bence Ecmel'le beraber gerçeklerin peşine düşmeye çalışacak. Boran'ın dönmesiyle Ecmel'in gerçekleri öğrenmesi artık daha da korkutucu olmaya başladı. Çünkü Ecmel gerçekleri öğrenirse sadece Deniz'i almaya çalışmayacak, aynı zamanda Boran'ı da yanına alarak Albora ailesinin gerçekten başına geçebilecek güce kavuşacak. Boran ise uyandığında muhtemelen Cihan'ı ilk başta kendi dediğini yaptığı için hoş görse de Alya ile Cihan evliliğinin aşka dönüştüğünü fark edince kendisini aldatılmış gibi hissederek o da bu aşkın karşısında duracaktır. Evet dostlarım, sizler de yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. Uzak Şehir videolarının devamı için kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.